Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. Siz de bizimle yarışmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay ben yalnız numarayı buradan okuyamıyorum, bir söyler misiniz diyenler için de hemen tekrar edeyim. 0549 743 47 29. Sibel Hanım tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Bursa'dan geliyorum.
Evet, ayaklarınıza sağlık.
Aslında teşekkürler.
Evet.
Adapazarı'nın Adliye Köyü'nde doğdum, büyüdüm.
Evet.
Bursa'da yaşadım sonrasında.
Evet.
Evliyim, iki oğlum var.
Ay Allah bağışlasın.
Eser ve Mete adlarında.
Çok güzel. Ne yapıyorlar onlar?
Onlar okuyorlar, küçükler.
Okuyor. Gerçekten.
11 ve 15 yaşlarındalar.
Aa, maşallah.
Evet.
Evet. Peki siz ev hanımısınız mı?
Değilim, ben ilaç firmasında çalışıyorum.
Ha, ilaç firmasında çalışıyorsunuz.
Aynen, tıbbi mümessillik yapıyorum.
Oo, gezerek Ay Allah kolaylık versin.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ne zor sizin işinizde ya.
Evet, zor. Ama bir dönem muhasebecilik yapmıştım.
Evet.
Masa başı bana daha zor geldiği için bu işe geri döndüm 6 yıldır.
Ay, vallahi daha iyi yapmışsınız. Masa başı sıkıyorsa o da çekilir şey.
Şimdi evet, seyahat halindeyim.
Evet.
Psikiyatri ve nöroloji doktorlarına çalışıyorum.
Aa.
Eczanelere çalışıyorum.
Ay ne kadar enteresan, ilgi çekici de bir konu.
Evet, aynen.
Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle, yani bu yarışmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Yıllardır çok izliyorum. Evde de boş kalınca mesela çengel bulmaca çözerim. Evde öyle bir dergi mutlaka vardır.
Ne güzel.
Seviyorum konuşmayı da kelimeleri de ama buraya yansıtır mıyım onu?
<laughs> Bakacağız. Ama burada çok fazla parametre var, bilemiyoruz onu.
Evet, aynen.
Sibel Hanım başlayalım mı, ne yapalım?
Başlayalım diyorsanız başlayalım.
Yok, rahatlamadıysanız biraz daha konuşabiliriz.
Yo, rahatım. Rahatım, tabii tabii.
Rahatsınız. O zaman başlayalım.
Aha, tamam.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İçten sade, kibar, yapmacıksız ve zarif kimse.
Naif.
Naif doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Spordan geliyor, Fransızca kökenli, bakalım. Rakibin gücünü etkisiz hale getirerek savunmaya dayalı olan dövüş sanatı.
Savunmaya dayalı.
Dövüş sanatı söyleyin bir tane.
Karate.
Diğeri.
Diğeri aklıma gelmedi. Harf alayım hemen hızlıca.
Harf aldık o zaman. J.
Judo.
Judo doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat soruyoruz şimdi bakalım. Arapça kökenli kat'i sözcüğünün Türkçe kökenli karşılığı.
Kesin. Kesin.
Kesin doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala, bir özel isim <laughs> soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Zor da bir soru. Adı ilkbaharın rengiyle anılan Osmanlı Devleti'nin başkentliğini de yapmış olan Marmara Bölgesi ili.
İli. İlkbaharın rengi.
Sibel Hanım. Sibel Hanım.
Bursa.
Bursa doğru cevap. <laughs>
Nasıl ya?
Efendim altı harflerdeyiz. İtalyanca kökenli bir sözcük geliyor. Tıptan buyursunlar.
Geçtiğimiz yıllarda küresel salgına neden olan ve güneş tacı anlamına gelen bir virüs adı.
Korona.
Korona doğru cevap. Allah alsın onu. Altı harflerle devam ediyoruz efendim. İki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım.
Hı hı.
İki veya daha çok kimse için bir şeyi kendi aralarında belirli oranda paylaşma. Bölüşme.
Paylaşma, bölüşme, bölme değil.
Evet.
Nedir? Harf alayım.
Bir harf. Aldık bir tane harf. Ü.
Üleşme.
Üleşme doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Matematikte sıfırdan küçük, önünde eksi işareti bulunan sayıları niteleyen bir kelime.
Negatif.
Negatif doğru cevap. Sibel Hanım 3500 puandayız. Çok iyi bir puan. Şimdiye kadar sadece iki harf kullandık.
Hı hı. Hı hı.
O da bayağı iyi. İnşallah bundan sonra da maksimum o kadar kullanırız.
İyi. Evet. Hı hı.
2 dakika 56 saniye süreniz var. Bursa'ya gidip geri dönüp yarışmayı bitirebilirsiniz. Yani bayağı bir süremiz de var.
Gideyim mi?
Gitmeseniz daha iyi. Yani biraz abartmış olabilirim. Her şey yolunda görünüyor.
Evet, çok güzel. Tamam.
Rahatsınız da.
Memnunum. Evet.
Ben de memnunum vallahi. Devam ediyorum o zaman.
Tamamdır.
7 harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz. Bakalım soruya.
Hı hı.
Gerekli niteliği taşıyıp taşımadığını bulmak için bir insanı, bir nesneyi veya bir düşünceyi sınamak.
Denemek.
Denemek doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Bir sıfat istiyoruz şimdi cevap olarak bakalım. Bir şeye önem vermeyen, ilgisiz, kayıtsız olan.
İlgisiz. Harf alayım.
Aldık bir tane. L.
Alakasız değil.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Z.
İşe yaramadı Z. Neysiz?
Değil. Öyle.
İlgisiz. Ha, siz de değil.
Evet.
Harf alayım o zaman.
Aldık efendim bir tane daha. R.
İki tek kelime mi?
Tek kelime efendim. Kayıtsız birine ne dersiniz? Ya da işte bir konuyla ilgili kayıtsız bulduğunuz birine danışalım dedi biri. Siz de ona şey dediniz. Yok ya o hiç nokta nokta.
O çok nedir?
Yok öyle değil. Siz bir harf daha alın.
Alayım. Evet, hemen alayım.
Aldık efendim bir harf daha. I.
Aldırmaz.
Aldırmaz doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz hala. Fransızca kökenli bir başka kelime istiyoruz. Editörümüz Fransızcaya doyurdu bizi bugün. Toplum bilimci anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Tamam, buyurun.
Emin. Neolog. Neydi ya?
Toplum bilimci. Toplum bilim olunca mesela nasıl hayat? Toplum. Bir harf daha alın.
Evet, alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Sosyolog.
Sosyolog doğru cevap. Sosyolog doğru cevap. 9 harflere geçtik bile. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Beklenmedik bir anda öngörülmeyen şekilde gerçekleşen olumlu durum.
Tek kelime.
Hayır efendim, 2 kelime.
İki kelime. Bir anda olumlu durum.
Evet.
Güzel haber değil.
Yok. Yani beklenmedik bir anda ya yani hiç öngörülmemiş, harf alınmış, S.
Harf alayım. Olumlu durum bilemedim.
Evet.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. R.
Ne eseri?
Ne o?
Şans eseri.
Şans eseri doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Mastarla bitiyor. 2 kelime mecaz anlam. Ama ne vardıysa koymuş içine, inanılır gibi değil.
Mecaz. Hiç istemediğim bir soru.
Gelsin soru.
Ya bunu bilemeyebilirim.
Birini ikna etmek için yoğun ve içten bir şekilde konuşmak.
İşten bir şekilde. Harf alayım.
Tamam. Ö.
İki kelime miydi?
Evet. Güzel yerden gelmedi eğer onu soracaksınız.
Gelmedi. Yoğun ve içten bir şekilde konuşmak.
Birini ikna etmek için nokta nokta. Ay ne?
Dil dökmek.
Dil dökmek doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. 2 tane sorumuz kaldı. İstediğimiz ilk cevap 2 kelime eğitimden geliyor.
Süremiz?
37 saniye. Dert edecek bir şey yok.
Tamam.
Buyursunlar. Meslek yüksekokullarından mezun olanların belirli koşulları yerine getirerek fakültelerde okuma hakkı elde etmesi.
Harf alayım.
Aldık efendim. G güzel yerden geldi. Meslek yüksekokulundan fakülteye geçiyor.
Evet.
Sınavı var bunun. Bir harf daha.
Sınav ne geçme?
Hayır.
Bir şey geçme mi?
Yok değil. Öyle değil. Süre gidiyor. Bir harf daha alın.
Girme, harf.
Aldık. Evet. Süre durdu.
Harf.
Artık Sibel Hanım.
Ah.
Ha, ha, ha.
Süreye takıldım. Hah, bir dakika.
Şimdi olacak.
Okuma hakkı elde etme.
Ya başını bulsanız onu halledeceksiniz zaten.
Gidiş. Fakültede okuma hakkı elde etme.
Evet.
Giriş hakkı mı?
Hayır.
Söyleyin çabuk ne olur.
Yani bir okuldan diğerine gidiyorsunuz.
Geçiş.
Nasıl?
Ne geçiş? Yatay, dikey geçiş.
Dikey geçiş doğru cevap.
Oh.
Yani
Bir üst sınıf gibi anladım, yanlış anladım.
Son soru.
Durdurayım mı hemen?
Neyi?
Ya da şey alayım mı? Saniyem bitti.
Yani her ihtimal karşı alın. Çünkü son soru olduğu için stresten aklınıza gelmez falan, öyle bir dert yaşamayalım.
Kesin gelmeyecek. Evet. Ah, İnşallah gelir.
Öyle demeyin. Aa.
Tamam.
Efendim son sorumuz tek kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Bence halledebileceğiniz bir kelime. Gelsin bakalım efendim. Bir haberi veya bir durumu ulaştırma, yayma, duyurma.
Harf alayım. İki kelime mi demiştiniz?
Tek efendim.
Tek demiştik. Yayma, duruma ulaştırma.
Evet, şöyle bir haberi veya bir durumu ulaştırma. Yayma, duyurma. Aslında şöyle kullanırız biz. O olayı nokta nokta. Birine nokta nokta. O olayı birine nokta nokta. Değil.
Nakletmek değil, iletmek gibi bir şey mi?
Değil.
Duyurma.
Böyle nasıl diyeyim?
Amak.
Yansıtma gibi.
Aksettirme.
Evet, aksettirme doğru cevap. Ay çok şükür. 8300 puan aldık. Gayet iyi bir puan Sibel Hanım.
Evet, güzel puan.
Aynen, keyfimiz çok yerinde.
Memnunum.
Ben de çok memnunum. Bakalım sizden sonraki 4 yarışmacı neler yapacak. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biri 8300 puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın.
Tamamdır. Sağ olun.
Hanımlar beyler, Sibel Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.